Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben burada şimdi babamla FM6 oynayacağız. Ama Şampiyonlar Ligi ben Galatasaray aldım.
Ben Trabzon alacağım.
Ya daha şu tamam al hadi. Üf ya. Çok üzgünüm şu anda.
Trabzon defans yükselişteymiş.
Al. Ben bu sokma yaptım valla.
Ama mecbur bunu alacağım.
Neden turuncu alsaydın ya?
Niye çok karışır şeyde.
Olsun, daha video daha güzel olur.
Ya yok, ben uyuz oluyorum o zaman.
Baba.
Hı.
Ekranda mor gözüküyor burası.
Avrupa futbolunun en önemli maçıyla karşınızdayız.
Mor gibi gözüküyor.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük final.
Maçımıza yetiştik arkadaşlar.
Merhaba değerli futbol severler.
Tabii ben kazanacağım.
Evet, yine karlı.
Avrupa futbolunun en büyüğünün belli olacağı ve tüm dünyadan milyonlarca kişinin takip ettiği UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız.
Adamlar da onu açıyor ya. Osimhen kesin yükseliştedir. Değil mi?
Ben spikeriniz
O belli olmaz. O hemen gelmez. Ne yapıyorsun? Ben doğruyum zaten.
Nasıl ya?
Bekle. Benimkine bak.
Nasıl benimki doğru ya?
Doğru bilmiyorum.
Ben kaymaya bastım.
Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır.
Ya. Sen ne kadar kötü bir insansın.
Galatasaray Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Yes. Nwakaeme şeyde kalıyor.
Bu arada offside bayrağı kalktı.
Kim kullansın Osimhen? Kullanmasın. Barış kullansın. Bu adam çok güçlü ya.
İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Boşa çıkan takım arkadaşları var.
Ya
Uzaktan çok sert bir şut çekti fakat isabeti bulamadı.
benim çok şey ya. Benim çok duruyor.
Kaleye vurmak yerine paslaşmayı denese muhtemelen daha mantıklı olacaktı.
Oy.
Oo. Kart kart.
Hoca!
Rakibine gerçekten sert bir müdahalede bulundu.
Ne hoca?
Hiçbir şey yok ya.
Kart çıkabilir.
Çok iyi bir müdahale ama birazcık da bir müdahale yani.
Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor.
Lucas. Sane. Kazıkdane.
Sane rakip yarı sahada topu sürüyor. Sane içe kat ediyor ve tehlike yaratabilir.
Onana.
Kaleci bu topu rahatça eline alıyor.
Onana.
Onana.
Ben Ajax'ın kalecisinin şeyini gördüm yaşını.
Ne?
Singo.
Ajax'ın kaleci kaç yaşındaydı biliyor musun?
Başarılı bir müdahale.
Yok. Ama çok yaşlıydı saçı.
Evet.
Saçı bembeyazdı.
43 yaşındaymış.
Koşu yoluna doğru nefis gönderiyor.
Oha.
Kaleye
Yes.
Nasıl ya?
sert bir top gönderdi ama direğin yanından dışarı gitti.
Kaçırdı onu açıyor. Onu açıyor.
Bir de kaleyi tuttursaydı acaba ne olurdu?
Kaçırdı onu açıyor. Dı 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 dın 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 dı dı dın.
Yani 43 yaşında hala Ajax gibi takımda oynayabiliyor yani.
Abdülkerim Bardakçı kaleye vurdu. Kaleci bu topta pek zorlanmıyor.
O nasıl bu kadar yaşlı olabilir ya?
Hı?
Allah aşkına o nasıl?
Ya
Sen de yaşlısın.
Ve rakibini geride bırakıyor.
Sen de Galatasaray Fenerbahçe şey yap.
Rakibi durdurmayı başaramadı fakat
bizim oldu.
Kalecisi olarak.
takım arkadaşının yardımıyla topu kazandılar.
Ama kaleci de şey değil ki.
İyi.
Yok, kaleciyken pek fazla koşturmadığın için
Sane rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Rakibin hücumunu
Sen de koş.
oynanılabilir yani.
keserek topu kazanıyorlar.
Ama şeyken o yaşta koşulmaz yani.
Ama koşturmayınca bir şey olmuyor ki. Futbolun şeyi kalmıyor.
Rakibinden sıyrılma hamlesi başarılı.
Ama kaleciler koşturmuyor ki oğlum.
Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir.
Refleksleri biraz şey olur.
Osimhen bu topun gol olmasına izin
Helal be.
Ona ne çıkar?
vermedi.
Ona ana. He oldu.
Çakır al.
Galatasaray bu köşe vuruşuyla öne geçmeye çalışacak.
Uğur Çakır'ın.
Şimdi karşı hücum yapabilirler.
Gel lan buraya. Onu açıyor. Ben sana bir Eren Elmalı'yla kayayım da.
Savunma yerleşemezse tehlike büyüyebilir.
Davis. Davinson Sanchez.
Önemli hücum fırsatında rakibe geçit vermeyerek topu
Sen Nwakaeme'ydi.
Adam yok ki.
kazandılar.
Koşamıyor ki. Hızlı koşamıyor bizimki.
Nwakaeme mi? Bizim senin de hızı yok ama hızlı koşuyor. Değil mi?
Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor.
Nasıl yok lan hızlı?
Hızı yok.
Savunma bu pozisyonda ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
Bizim Sané'nin.
Çoğu şeyden hızlıdır ya.
Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar.
Ama sen de güzel oyuncu.
Orta sahada arka arkaya gelen top kayıpları.
Güzel tabii lan.
Hayır.
Hakem düdüğünü çaldı ve
Bariz gol ya.
Hiçbir şey yok ama.
Trabzonspor'a serbest vuruşu verdi.
Hı.
Uyarı aldım. Ne çıktı mı iyi bu. Bu iyi bak.
Topun geçmesine izin vermedi.
Keşke kuralsız oynasaydık.
Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Ve bu önemli kontratak sırasında top kayboluyor.
Yani şu bile daha hızlı benim şeyden ya.
Kimden? Nwakaeme mi?
Yok. Öbürü neydi ya?
Galatasaray topu kaptırdı.
Okay Yokuşlu.
Onu açıyor.
Onuachu'dan daha mı hızlı?
Hı.
Sane! Mükemmel bir kurtarış.
Onu açıyor.
Daha mı?
Onan.
Gerçekten
Topu ceza sahasına
da
Daha hızlı top sürüyor valla.
gönderiyor. Etkili bir kafa vuruşu olmuyor.
evet.
Hiç tehlike yaratamadı.
Topuna gelse de bir gol atsam onun hani. Ama Singo'nun hızlı güzel, şut kötü.
Havadan tehlikeli bir top olabilir.
Çünkü adam
Yani Singo defans oyuncusu.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve maça bir dakika ekleneceğini gösterdi.
O kadar olacak yani.
Ya.
Hakemin bu düdüğüyle ilk
Bu sefer çekişmeli geçiyor bayağı.
Beşiktaş alsaydın da ben bir seni yenseydim. Değil mi?
Hı?
Bir Beşiktaş alsaydın ya yenseydim.
ve maçın ikinci yarısı başlıyor.
Niye Trabzon aldın ki?
Heyecan düzeyi düşük kalan ilk yarının ardından acaba takımlar bu
Beşiktaş daha iyi bence.
Neresi iyi ya?
durumu değiştirebilecekler mi?
Beşiktaş'ın her şeyi düşük baba.
Ve bir karşı atak şansı.
Beşiktaş en güçlü takımı kaybetti.
Ya of.
Ve bu kritik karşı atak sonuçsuz kalıyor. Şimdi beraberliği bozabilir. Ve hakem penaltıyı veriyor.
Penaltı ve gol oldu ama bıraksana ya.
Öne geçmek için büyük bir fırsat yakaladılar.
Ne yaptım ben?
Ya penaltı tamam da.
Ama topa müdahale bak.
Ama ayağına da şey yapıyor.
Ama topa da müdahale gelmişim.
Gol attıydım ben. Öf.
Kırmızı mı?
Yok kırmızı değil.
Skoru 1-0 yapmak için topa doğru ilerliyor.
Oh be.
Ve top ağlarda.
Gol olmasa ve uyuz olurdum iyice he.
Soğukkanlı bir penaltı vuruşuyla finaldeki gol perdesini açıyor.
Çünkü Onuachu gol attıydı orada.
Ama gol sayılmadı.
Hı. Evet.
Eğer ben olsa faul yapmasaydım, faul yapsaydım bile bir olacaktım. Ama o da ben birazcık da topa da şey yapmışım adımın ayağında. Değil mi?
Hı hı.
Ama birazcık da topa da şey yapmışım.
Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Yok topa da müdahale vardı zaten. Ne oldu?
Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Offside.
Pozisyon offside.
Bardakçı.
Arkadaşına birkaç saniye daha verse offside'dan çıkmak üzereydi.
Lemina, Lemina. Lemina.
Yakınında takım arkadaşları var.
Dümdüz koşuyorum gibi.
Ve şimdi uzaktan bir şut denedi.
Lemina Nana.
Bu topun ağlara
Onana.
Onana'yı çıkarsana.
gitmesine müsaade etmiyor.
Hiç sevmiyorum.
Hı?
Sevmiyorum bu adamı.
Galatasaray skoru eşitlemek için köşe vuruşu şansı yakaladı.
Seni sevip sevmem. Sen sevmiyorsan demek ki iyi oynuyorsun.
Tamam ben seviyorum.
Kaleci hiç
<laughs>
Seviyorum baba.
zorlanmadan bu topu kurtarıyor.
Yok öyle dedim ya.
Biz onu seninle alırız.
Trabzonspor şimdi kanattan ilerlemeye çalışacak.
Uğurcan.
Neredeyse bir gol sevinci daha yaşayacaktı ama kaleci bu kez başarılı.
Eski takımına oynuyor Uğurcan.
Son anda müdahale etti.
Uğurcan resmen eski takımına karşı oynuyor.
Rakibinin golünü bu kez engelledi.
Eski
Ya.
Ve bu
oynuyor.
Eski kameraya karşı mı?
müdahaleyle atak sona eriyor.
Evet.
Hayır.
Ve şimdi bir kontratak şansı.
Verme verme. Verme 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 verme.
Davisyon.
Hop.
Ceza sahasında tam zamanında davranıyor.
Büyük risk aldı ama temiz bir müdahalede bulunmayı başardı.
Ona mı atılır ya arapası?
Kime atılır ya?
Yanında adam var diye mi?
Barış Alper Yılmaz hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar.
Oraya mı atılır gerizekalı?
Pas verebileceği takım arkadaşları var.
Trabzonspor topu kaptı. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Hocam ver işte ona bir gol. Bir ikiden bir gol atalım.
Ne fake.
Barış Alper Yılmaz için güzel bir pas. Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor.
Lan.
Ve bu
Aa.
Ona lütfen çıkar lütfen.
şut kaleyi bulmuyor. Yandan dışarı gitti.
Hayır.
Kötü bir şut denemesi.
Ama senin başka güzel kalecinin de vardır belki.
Tabii tabii. Uğurcan Çakır var değil mi?
Baba.
Normal sürenin bitmesine 15 dakika kaldı.
Ben bir takımlara bakabilir miyim?
Hı?
Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top
Bakabilirsin oğlum.
Top bendeydi ama.
Değil mi? Tam kalenin ağzında benim adam alacakken top sendeydi.
Bak senin Onuachu düşmüş. Onana yükselmiş. Osman normal.
Bu kim la? 65. Ne işi var la bunun burada?
Bu ne ya? Bu da düşmüş. O kim ayrıca ya? Ben şu Icardi babaya bir oyna. İlkay'la bir...
Şunu alacağım ya bunun yerine.
O kim baba?
Bu kim la?
Bu kim lan? 25'lik. Ben 52'lik. Hadi.
rakipte.
Daha çekişmeli gidiyor baba.
Evet, bir gol atarsan. Lan alsana önünü.
Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler.
Yapma, yapma, yapma.
Önemli bir hücum şansı.
Oh be.
Ve az farkla kaçırdılar.
Çocuğum.
Biraz daha gitseydin daha iyi olurdu.
Kontra atağa çok iyi çıktılar.
Ha?
Rakip kaleye çabuk geldiler. Fakat bu kez şans onların yanında değil.
Ve iki teknik
Arkadaşım mı orada?
Hı hı.
direktörden de oyuncu değişikliği hamlesi geliyor.
Top istedi. İmzala.
Neden ki?
İyi para ediyormuş.
Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Etkili bir pas olabilir. Kimin düdüğüyle offside kararı geldi.
Ya.
Offside.
Acaba mı diye şey yaptım da belki değildir diye.
Galatasaray bir gol geride ve en azından beraberlik golünü bu ve kaleci karşı karşıya pozisyonda
İyi ki değmedim.
Icardi.
reflekslerini konuşturdu.
Lütfen.
Bu tür kurtarışlar rakibin sinirleriyle oynar.
Tamam 12. İyi iyi. Bu iyi demek.
Trabzonspor oyuncu değişikliği yapıyor. Topu karşıladı fakat tehlike devam ediyor.
Nasıl?
Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Edin Visca için iyi bir pas.
Hadi be.
İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi.
Sen tabii geçebileceğini mi zannediyorsun?
Bir tuşa basabilseydim geçerdim.
Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Trabzonspor topu kaybetti.
Dün Icardi az daha gol atıyordu.
Osimhen şutunu denedi. Kaleci müthiş uzandı ve bu topu
Nasıl?
Kenardan bir vurdu.
kurtardı.
Kaleci son anda ucuyla değdi.
Son dakikalara girerken bu kornerle beraberliği sağlayabilirler.
Direkten dışarı çıktı.
Ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor.
Evet arkadaşlar, Trabzonspor olarak yine Galatasaray'ı yendik.
UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyon.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bulut yine kaldı öyle. Çünkü yenildim.
Seni öldürürüm. Seni ben.
Bugün Icardi'ye benziyor bir tane.
Hangisi?
Size minik kalp. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Hangisi? Hangisi? Hangisi?
Değil mi? Deminden gördüm.